Yani tabii merak ettim bana ne söylemek istediğini, sormak istediğini.
Ama aramızda kalacak, tamam mı?
Yani aramızda kalabilecek bir şeyse tabii ki biliyorsun benden sır çıkmaz. Ha, bana diyor sanki ben falanca kişiye aşık oldum, Sena'dan ayrılacağım, ayrılık konuşması yapacağım. Ne demeliyim o zaman bak geliyor.
Yok canım, ne alakası var ya? Ben sadece seninle düğün hakkında konuşmak istemiştim.
Ay ya tabii ki benimle konuşmak isteyeceksin. Neden? Çünkü düğün dernek işleri Şebnem Gürsoy'dan sorulur. Sor.
Yani biliyorsun daha önce ayağım sürçtüğü için daha dikkatliyim. Yani Seniha nelerden hoşlanır, neleri sever. Yani şu gün kalabalık mı olsun ister yoksa sadece yakınlarımızı mı çağıralım ister. Yani bilemedim, anladın mı? Kendisine de soramadım. Yani sormak da istemedim.
Niye?
Yani açıkçası hoşuna giden bir şey yapmak istiyorum ama her şeyde ben düşünmüşüm gibi görünsün istiyorum. Yani bilmem anlatabildim mi?
Anlatabildin <laughs> Müfit abicim, her erkeğin tipik sorunu. Doğru adrese geldin. Güzel. Ama öncelikle sana sormak istediğim bir soru var.
Sor.
Sen Seniha Sultan'ı seni seviyorum dedin mi?
Bin kere ya, bin kere söyledim. Ben zaten Seniha'ya seni seviyorum demekten bıkmam ki.
AKILLI ADAMSIN VESSELAM. Teyzoşum çok şanslı. Yani bazıları gibi odun değilsin.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Sen bir aklındakini anlatır mısın? Yani sen ne düşünüyorsun?
Yani benim aklımdaki şu, böyle daha sade bir şey olsun diye düşünmüştüm. Yani hani sanki Roma'ya mı gitsek, orada konsoloslukta falan mı böyle birkaç tanıdık çağırıp böyle evlensek falan. Hani böyle düşünmüştüm.
Ya sen kendini ne zannediyorsun Müfit abi ya? Sanki Kenan Doğulu ile Beren Saat. Hayır kadını zaten 40 küsur yıl bekletmişsin. Ondan sonra kuru kuru Roma'da bir nikah. Hiç yakıştıramadım sana ya.
Ya zaten ben düşünmüştüm dedim, yapacağım mı dedim. Onun için sana soruyoruz.
Ya zaten bak benim teyzoşum saraylara layık bir insan.
Saray derken?
Aa, ne bileyim bir Versailles olsun, bir Buckingham olsun. Değil mi? Yani benim teyzoşumun Kate Middleton'dan ne eksiği var canım? Ha yani çok istersen bir çırağın da olabilir hadi. O da senin güzel hatırın için.
İyiymiş.
İyi tabii. Zaten düğünden önce düşünmemiz gereken milyonlarca şey var.
Ne gibi?
Aa, bunun istemesi olsun, sözü olsun, nişanı olsun, kınası olsun, gelin bohçası olsun, hamamı olsun, bekarlığa veda partisi olsun, şarkısı olsun, türküsü olsun. Hepsine ayrı etnik bir konsept bulmamız şart.
Aa, yok canım.
Var canım. Burada Sena Sultan'la evlenmekten bahsediyoruz. O pamuk eller cebe girecek. Çıktığında 5 kuruş kalacak mı? O kadarını bilemem. Ya ben senin yerinde olsam şimdiden bir krediye başvururum. Zaten anca 10 yılda ödersin. <laughs> Tabii 10 yıl yaşarsa. <laughs>
<laughs>
E tabii kız almak kolay değil.
Şebnem, dur.
Allah'ım izafet memosu bitiyor, izafeti başlıyor. Evet buyurun.
Konuşmamız lazım. Acil, çok ciddi bir mesele var.
Anladım izafetçim ama benim biraz işim var.
Vallahi billahi kısa sürecek. Gerçekten kısa sürecek.
Aa, çok inandırıcı gelmedi ama buyurun.
Ciddi bir mesele diyorum Şebnemciğim. Şimdi bak ben bu sabah Önder'i gördüm.
Bu kadar çabuk pes etmeyeceksin herhalde.
Merak etme kardeşim. Bende çareler tükenmez.
Özgür, yakarım o defteri. Tamam, kaldır onu, ne olur kaldır.
Hayır. Ben vazgeçmiyorum, tamam mı? Kusura bakma.
Sen de kusura bakma kardeşim ama ben de zorla kimseye seni seviyorum diyemem. Zaten Şebnem de inada bindirdi işi.
Bir dakika. Aynısını sen de yaptın şimdi. Yapmadı mı?
Beyler, kapatalım mı konuyu? Bakın içim daralıyor, sıkılıyorum. Ne olur.
Selim. Ya dün gece için ayıp oldu size biliyorum.
Yok abi estağfurullah. Olur mu öyle şey? Ya zaten hiç beklediğim gibi gelişmedi olaylar.
Aslında böyle çok süslü püslü, allı pullu şeylere pek gerek yok be Selim'ciğim.
Ya benim fikrim değildi zaten o. O Özgür'ün fikriydi, bak geliyor. Dedim ona bin kere dedim abartma diye ama işe yaramadı demek ki.
Allah Allah. Beğendiremedik yani Selim Bey, affedersiniz.
Tamam, seninle de bir alakası yok. Benim zaten aklımda çok farklı bir şey vardı da.
Neyse tamam.
Ya ben aslında ne düşünüyorum biliyor musun? Tut Şebnem'i kolundan, geç karşısına. Aklından ne geçiyorsa söyle. Yani aslında buradan geçenleri söyle. Hiç kasma kendini ya. Samimi ol. Biz Seniya'yla neler yaşadık ya. Küstük, gurur yaptık, çektik gittik ama sonunda bütün bunların gereksiz olduğunu anladık. Yani ben bundan 5 yıl sonra da, 10 yıl sonra da, 20 yıl sonra da Seniya'yla beraber yaşamak istiyorum. Onun yanında olmak istiyorum. Bundan başka bir hayalim yok. Bundan başka bir amacım yok. Anlatabiliyor muyum? Eğer sen de Şebnem için böyle düşünüyorsan, aynı şeyleri düşünüyorsan geç karşısına, söyle her şeyi. İnan ki hiçbir şey kaybetmezsin.
Sağ ol abi.